Arkadaşlar merhaba, bu videomuzda denge konu anlatımımıza devam edeceğiz. Bu başlığımız, yani ilk burada işleyeceğimiz başlığımız kısmi basınçlar cinsinden denge sabiti. Bir önceki videomuzda e, derişimler cinsin, derişimler cinsinden denge sabitimiz olan K C'den bahsetmiştik. E, bir de basınç, yani buradaki P şeklinde de gösterilebilir. Şimdi tepkime oluşturan kimyasal türlerin gaz fazında olduğu homojen tepkimelerde derişim yerine kısmi basınç kullanarak denge sabiti hesaplanabilir. Yani mesela bunların maddemizin hepsi gaz burada. Ne yapıyoruz? Yine ürün bölü giren yazıyoruz. Yani burada sadece gazları yazıyoruz. Zaten maddelerimizin hepsi gaz. K P eşittir. Bakın ürünler kısmında C var. C'nin basıncı, tabi başındaki sayıyı yine üs olarak yazıyoruz. Çarpı D'nin basıncı, başındaki sayıyı üs olarak yazıyoruz. A'nın basıncı çarpı B'nin basıncı ve baş katsayılarını üs olarak yazıyoruz. Mesela diyor ki aşağıda verilen tepkimelerin kısmi basınçlarla ifade edilen denge bağıntılarını yazınız diye sorulmuş. O zaman ne yapıyoruz? K P eşittir. Ürünler tarafında azot monoksit var. Azot monoksitin başında dört var. Dördüncü kuvveti. Oksijenin başında üç var. Oksijenin üçüncü kuvveti. Şu maddemizin diazot pentoksitin başında da iki var. Onun da karesi şeklinde yazacağız. Yani B şıkkına baktığımızda yine ürün bölü giren yapacağız. Karbondioksit var. Başında bir olduğu için birinci kuvveti çarpı. Hidrojen sülfür var. Başında iki olduğu için karesi bölü karbon disülfür çarpı su buharı şeklinde diyebiliriz. Yine başlarında bir olduğu için birinci kuvveti şeklinde yazdık. Şimdi iki tane denge sabiti gördük. Biri derişimler cinsinden, biri kısmi basınçlar cinsinden. Bunlar arasında bir ilişki söz konusu. Yani birini verip diğerini isteyebilirler ya da biz kendimiz bulabiliriz soruda gerektiğinde. Formülümüz bu. Köpek kaçırtan diye kodluyoruz. Akılda kalsın diye buradaki K, P kısmi basınçlar cinsinden denge sabiti, K C derişimler cinsinden denge sabiti, R gaz sabiti yirmi iki virgül dört bölü iki yüz yetmiş üç ya da sıfır nokta sıfır seksen iki. Gazlar ünitesinden zaten biliyoruz. T mutlak sıcaklık birimi Kelvin. Delta N ise ürünlerdeki gazların baş katsayıları eksi girenlerdeki gazların baş katsayıları şeklinde söyleyebiliriz. Bak, bakın mesela şurada desek ki bize A şıkkında delta N'i bulun. Bakın ürünlerde dört, üç daha yedi tane gaz var. Eksi girenlerde ise iki tane gaz var. yedi eksi ikiden burası beş çıkar. Ya da mesela B şıkkında delta N'i bulun derse bakın bir, iki daha üç tane gaz var girenlerde, şey ürünlerde. Girenlerde ise bir, bir daha iki, üçten iki çıktı. bir şeklinde olacaktır arkadaşlar.
Şimdi diyor ki verilen tepkimenin beş yüz kırk altı Kelvin'deki derişimler cinsinden denge sabiti şu şekilde olduğuna göre bu tepkimenin aynı sıradaki kısmi basınç cinsinden denge sabitini bulunuz demiş. Hemen diyorsunuz ki köpek kaçırtan, akılda bu şekilde daha rahat kalabilir. Delta N şeklinde yazdık. Şimdi K C değerimiz iki yüz yirmi dört çarpı on üzeri eksi dört çarpı R yirmi iki virgül dört bölü iki yüz yetmiş üç, sıcaklığın beş yüz kırk altı Kelvin olarak vermiş. beş yüz kırk altı. Peki delta N kaç? Bakın delta N burası bir, burası iki. O zaman şurası bir eksi iki olacak. O zaman şöyle oldu. iki yüz yirmi dört çarpı on üzeri eksi dört, sadeleştirdim burayı. Yukarıda iki kaldı. Şurası eksi bir yapıyor. O zaman bölüm olarak geçecek. Eksi bir, yani iki yüz yirmi dört çarpı ikiyi böyle yazdık. yirmi iki virgül dört çarpı iki şurayı. O zaman şuradan sadeleştirdim. Burası on yaptı. Burayı da sadeleştirdim. beş kaldı. O zaman buradan beş çarpı on üzeri eksi dört olarak çıkar arkadaşlar. Evet, bir sonraki sorumuza baktığımızda diyor ki yukarıda denklemi verilen denge tepkimesinin sıfır derecedeki denge sabiti bu şekilde olduğuna göre K P dediğimiz işte kısmi basınçlar türünden denge sabitini bulunuz demiş. K P eşittir K C çarpı R T üzeri delta N dediniz. K C değerimiz bir bölü yirmi iki virgül dört çarpı R yirmi iki virgül dört bölü iki yüz yetmiş üç, sıcaklık sıfır derece demiş. Burayı da Kelvin'e çevirirseniz iki yüz yetmiş üç Kelvin yapar. Çünkü iki yüz yetmiş üç ekliyorduk. Peki delta N'im kaç? Bakın şurası iki. Eksi. Şurası ise iki. Bir daha üç. O zaman burası yine eksi bir çıktı. iki yüz yetmiş üçler de birbirine götürdü. O zaman yirmi iki virgül dört aşağıya gitti. yirmi iki virgül dört bir tane vardı. Bir tane daha geldi. O zaman bir bölü yirmi iki virgül dördün karesi şeklinde yazabiliriz. Yani şıklara bakarsak evet cevap E şıkkı olacaktır. Şimdi arkadaşlar denge sabiti ile ilgili hesaplamalar var. Ee, bu sorularımıza bakalım. Karşımıza bu sorular çıkabiliyor. Tabii Ö S Y M son yıllarda daha çok dengeden böyle yorum sorusu genelde şeklinde soruyor ama yine de müfredatta var. Bilmeniz lazım. Şimdi diyor ki verilen tepkime iki yüz elli santigrat derecede iki litrelik bir kapla sıfır nokta sekiz mol X Y gazı ile başlatılıyor. Tepkime dengeye ulaştığında kapla sıfır nokta iki mol Y iki gazı bulunduğuna göre aynı sıcakta K C'nin derişim değerini ve birimini bulunuz demiş. Birime artık yine bizi çok ilgilendirmediği için burayı sadece değerini bulacağız arkadaşlar. Şimdi şöyle söyleyelim. Bu tarz sorularda şunu yapıyorsunuz. Diyorsunuz ki iki x y X iki artı Y iki. Şöyle bir tablo oluşturuyorsunuz. Diyorsunuz ki başlangıç, değişim ve denge. Şimdi arkadaşlar bakın başlangıçta diyor ki sıfır nokta sekiz mol size X Y gazı verdim. Buraya yazıyorsunuz sıfır nokta sekiz mol. Bu maddemizden yok. Dengeye geldiğimizde sıfır nokta iki mol Y iki gazı var diyor. Getirdim buraya da diyor ki dengede burası sıfır nokta iki molmuş. Bakın bu maddemiz sıfır nokta iki mol artmış. Hiç yoktu. sıfır ikiye çıktı. Şimdi baş katsayılarına göre şu değişim kısmını dolduruyoruz. Bakın bire bir var. O zaman burası da sıfır nokta iki mol artacaktır. Şurası iki olduğu için o zaman sıfır nokta dört mol azalacaktır. Girenlerde olduğu için tepkimeye girecek, azalacak. O zaman sıfır nokta sekizden sıfır nokta dördü çıkardık. sıfır nokta dört mol kaldı. sıfır nokta iki mol oldu. Tabii K C'de yerine yazmamız için bizim bunu molariteye çevirmemiz lazım. Çünkü derişim kullanıyoruz. Derişimler cinsinden. O zaman ne yapacağız? ikiye böleceğiz. Çünkü nedir? Bu derişim molarite eşittir M bölü V. Yani iki hacme böleceğiz. O zaman burayı ikiye böldüğümde sıfır nokta iki molar, sıfır nokta bir molar, sıfır nokta bir molar olur. O zaman yazıyorum K C eşittir. Şimdi ürünler tarafında X iki var çarpı Y iki var. Birer tane var. Birinci kuvveti. Böyle girenlerde X Y var ve başındaki olduğu için karesi. Şu derişimleri yerine yazıyoruz. O zaman burası sıfır nokta bir çarpı sıfır nokta bir bölü şurası sıfır ikinin karesi olacak. O zaman buradan ne çıkacaktır? bir bölü dört çıkar arkadaşlar bu işlemin sonucu. Şimdi şunu da söyleyeyim. Bakın e, hocam sıcaklık e, arkadaşlar hani kullanmadık falan diye belki düşünebilirsiniz. Sıcaklık için şunu söyleyebiliriz. Denge hani sabit sıcaklık olduğu için sorularda belirli sıcaklıkta ya da işte elli derece, yüz derece, beş yüz derece gibi ifadeler görebilirsiniz. Yani bu soruda kalıbında sıcaklığı kullanmıyorsunuz ama soru nedir? Ya belirli sıcaklık der ya da şu sıcaklık, yani buradaki gibi iki yüz elli derece demiş. Yani bunun değeri çok önemli değil. Onu da söyleyeyim. Yani bir sonraki soruya da yine sıcaklıkla başlamışken ve aklımıza gelmişken söyleyelim. Şimdi diyor ki dört yüz elli derece santigrat derecede bir litrelik kapta dört mol amonyak verilen tepkimeye göre ayrışıyor. Tepkime dengeye ulaştığında amonyak gazının yüzde onunun ayrıştığı gözleniyor. Tepkimenin bu sıcaklıktaki K C değerini bulun diyor. Ne yapıyorduk? Hemen şuraya tepkimemizi yazdık.
Daha sonra dedik ki başlangıç, değişim ve denge. Şimdi başlangıçta diyor ki ben bu maddeden sana dört mol verdim diyor soruda. Bu maddelerden yok. Şimdi yüzde ona ayrışıyormuş yani. dördün yüzde onu kaç yapar? yüzde onunu alırsanız sıfır nokta dört mol yapar. Yani bu maddemizden sıfır nokta dört mol tepkimeye girecek. Bakın dört şey şöyle diyeyim, ikiye sıfır nokta dört ise bire sıfır nokta ikidir. Yine ikiye sıfır nokta dört ise üçe sıfır nokta altıdır. sıfır iki katlarını alıyoruz. Bakın sıfır iki katı, sıfır iki katı, sıfır iki katı. O zaman buradan dörtten sıfır dördü çıkardık. üç nokta altı mol kaldı. Şurası sıfır nokta iki mol. Şurası sıfır nokta altı mol. Bakın burada hacmimiz bir litre olduğu için mol ve molariteler eşittir. Yani molariteye çevirirseniz yine aynı sayıları bulacaksınız. Ve K C bağıntımızı yazarsak hepsi gaz. Şuraya da gaz ki ekleyelim. Şurada belirtmiş ama hepsi gaz olduğu için hepsini alıyoruz. Çünkü denge bağıntısına gazlar ve sulu çözeltiler yazılıyordu. Azot çarpı hidrojen. Tabi hidrojen başında üç olduğu için üçüncü kuvveti böyle amonyağın karesi şeklinde olacak. Evet, azotun derişimi sıfır nokta iki çarpı hidrojenin derişimi sıfır nokta altı. Bakın sıfır nokta altının üçüncü kuvveti olduğu için ben e, matematik kısmı kolay olsun diye şöyle sıfır altıları üç kere yazdım. Yani üçüncü kuvvetini almadım. Şurası üç nokta altı. Burayı da şöyle yazdım. üç nokta altı iki kere yazdım karesi. Yani benim gibi yapmak zorunda değilsiniz. E, onu da belirteyim. Ama ben böyle daha kolay olacağını düşündüğüm için sıfır nokta altı ile üç nokta altıyı sadeleştirdim. Burada altı kaldı. Yine sadeleştirdim. Tam altı katı gitti. Bakın şu altı ile sıfır altıyı sadeleştirsem burada da sıfır bir kalır. O zaman <clears throat> şöyle olacaktır. sıfır sıfır iki bölü altı. Onu da sadeleştirip sıfır sıfır bir bölü üç olabilir, bulabiliriz. Yani en sade halini bu şekilde bulduk arkadaşlar. Tabii test sorusu olsaydı e, seçeneklere göre hani <clears throat> farklı bir işlem yapıp yapmayacağımıza bakardık. Şimdi diyor ki verilen tepkime üç yüz elli santigrat derecede denge durumunda her bir gazın kısmi basıncı sıfır nokta beş atmosfer olduğuna göre K P değerini hesaplayın demiş. Evet, ne yapıyorduk? Şimdi K P eşittir. Gazlar üzerinden de yazabiliyorduk. Azot monoksit var. Başında iki olduğu için karesi. Oksijen var. Başında bir olduğu için birinci kuvveti. Azot dioksit var. Yine başında iki olduğu için karesi. Her bir gazın basıncı sıfır nokta beş denilmiş. O zaman yerine yazarsak sıfır nokta beşin karesi çarpı sıfır nokta beş bölü aşağısı da sıfır nokta beşin karesi olacak. sıfır nokta beşin kareleri birbirini götürdü. Buradan sıfır nokta beş bulduk arkadaşlar.
Şimdi diyor ki aşağıdaki grafikte verilen değerlerden yararlanarak tepkime denklemini yazınız. K C değerini hesaplayınız. Tabii tepkime denklemini yazdıktan sonra denkleştirmemiz de lazım. Şimdi grafikte bakın azalan girendir. Miktar artansa üründür. Yani şöyle diyebiliriz. Buradan X Y tepkimeye giriyor. X iki artı Y iki oluşuyor. Zaten buradan X ve Y iki olduğu için böyle iki yazıp denkleştirebiliriz. Ya da şöyle söyleyeyim. Bakın bu maddemiz sıfır nokta sekizden başlıyor, sıfır nokta ikiye düşüyor. Yani sıfır nokta altı tepkimeye giriyor. Bu maddelerimiz ise sıfır nokta üç molarlık bir değişim göstermiş. Sıfırdan başlayıp. Bakın iki katı şurası. Yani bu maddemizin başında iki var. Bunların başında bir var. Evet, tepkimemizi yazdık ve denkleştirdik. Sonra K C eşittir. Tabi burada şunu da söyleyelim. Bazen biz kendimiz hani böyle birazcık amatör olduğumuz için hızlı yazarken şunu kullanmıyormuşuz. E, gaz fazında gerçekleşen dememiz lazım. Yani burada maddelerimiz gaz mı, katı mı, sıvı mı bilmeden K C'yi yazamazsınız. Yani bu soruda e, gaz fazında gerçekleşen şeklinde e, düşünün. O şekilde söyleyelim. Şimdi arkadaşlar hepsinin gaz olduğunu düşünürsek x iki çarpı y iki, yani kitaplarda kullanıyorlar öyle söyleyeyim. Biz el yazması notlarda bazen atlayabiliyoruz. X, y'nin başında iki olduğu için karesi. Şimdi zaten bakın şu noktada herkesin derişimi sabit kalmış. X, Y burada kaç? sıfır iki. X ve Y ise sıfır üç. O zaman şöyle diyorum. sıfır nokta üç çarpı sıfır nokta üç bölü sıfır ikinin karesi şeklinde söylüyorum. O zaman burası e, yukarı üç kere üç dokuz, tabi sıfırları attık. Burası da ikinin karesinden dört. O zaman bu işlemin sonucu dokuz bölü dört çıkar arkadaşlar. Şimdi diyor ki başlangıçta üç yüz Kelvin'de fosfor pentaklorür gazının dört atmosfer basınç yaptığı bir kapta sabit sıcakta verilen tepkimeye göre dengeye geldiğinde fosfor triklorür gazının kısmi basıncı iki atmosfer olarak ölçülüyor. Buna göre tepkimenin kısmi basınçlar ve e, derişimler cinsinden denge sabitinin değerini hesaplayınız diye sorulmuş arkadaşlar. Şimdi öncelikle basınç verdiği için basınç üzerinden bir e, bulalım. Şimdi fosfor pentaklorür gazı varmış. Bu maddemiz şu şekilde ayrışıyormuş. Buraya ne diyorduk? Başlangıç, değişim ve denge diyorduk. Şimdi başlangıçta bakın diyor ki bu maddemiz dört atmosfer basınç yapıyor. Buraya dört yazdık. Bu maddelerimizden yok. Dengeye geldiğimizde şu maddemizin iki atmosfer basınç yaptığı söylenmiş. O zaman burası iki atmosfer. O zaman buradan bu maddemiz iki atmosfer artış gösterdiyse burası da iki atmosfer artar. Burası ise girenler olduğu için iki azalacak. O zaman burası dörtten iki çıktı. Burası da iki atmosfer. Burası da iki atmosfer oldu.
O zaman K P eşittir. Bakın ürünler tarafında şu maddelerimiz var ve başlarına bir olduğu için birinci kuvvete, girenlerde ise şu maddemiz var. O zaman hepsinin basıncı iki olduğu için iki çarpı iki bölü iki oldu. İkiler birbirini götürdü. Buradan iki olarak bulduk. Evet, kısmi basınçları bulduk. Peki diğerini bulmak istesek nasıl kodladık? Köpek kaçırtan diye kodlamıştık. Şurası iki bulduk. K C değerimizi bilmiyoruz. Şimdi burada sıcaklığımız üç yüz Kelvin demiş. Sıcaklığımız böyle bol sıfırsa, sıfırlıysa R'yi de bol sıfırlı kullanın. sıfır nokta sıfır seksen iki çarpı üç yüz bölü. Şimdi delta N'imiz kaç? Bakın bir, bir daha iki eksi girenlerde bir var. Ürün eksi giren yapıyorduk. ikiden bir çıktı. bir kaldı burası. O zaman şuradan iki sıfır attım. Buradan da iki sıfır attım. sekiz nokta iki oldu. üç ile çarparsam yirmi dört nokta altı yapar. O zaman buradan K C'yi yalnız bırakırsam iki bölü yirmi dört nokta altı. Tabii onu da sadeleştirip bir bölü on iki nokta üç olarak bulabilirsiniz arkadaşlar. Yani seçenek olsaydı muhtemelen böyle bırakmışlardı zaten. Şimdi bir sonraki örneğimizde diyor ki iki yüz yetmiş üç derecede yirmi iki nokta dört litrelik kapalı sabit hacimli bir kaba sıfır nokta üç mol X Y iki konularak başlatılan tepkime dengeye ulaştığında kaptaki toplam basınç kaç atmosfer olur diye sorulmuş arkadaşlar. Şimdi sıfır nokta üç mol bu maddemizle başlatıyormuşuz. K C değerimiz var. Toplam basıncı sormuş. Şimdi arkadaşlar burada şöyle yapabiliriz. Öncelikle tepkimemizi bir yazalım. Başlangıç, değişim ve denge diyoruz. Denge anındaki toplam basıncı sorduğu için öncelikle denge anındaki toplam molü bulalım. Şimdi başlangıçta bu maddemizden sıfır nokta üç mol var. Bu maddelerimizden yok. Şimdi bu maddemiz bakın başında iki var. Mesela iki A kadar azalırsa bu maddelerimizin başında bir olduğu için bu maddelerimiz A kadar artacaktır. O zaman burası sıfır nokta üç eksi iki A mol oldu. Burası A mol oldu. Burası da A mol oldu. Şimdi biz bunları K C'de yerine yazabilmemiz için ne yapmamız lazım? Molariteye çevirmemiz lazım. Yani hacme bölmemiz lazım. Hacim iki nokta yirmi dört. Yani şöyle söyleyelim. Şurayı sıfır nokta üç eksi iki A bölü iki nokta yirmi dört şeklinde yazdım. Burası A bölü iki nokta yirmi dört yazdık. Burası da A bölü iki nokta yirmi dört yazdık. Peki K C bağıntımızı yazarsak K C eşittir ürün bölü giren. Bakın ürünler tarafında X, Y üç var. Çarpı X, Y var. Girenlerde ise X, Y ikinin başında iki olduğu için karesi şeklinde yazdık.
Şimdi K C değerimiz dört. Buradan dört eşittir diyoruz. Şimdi X Y üç için ne dedik? Bakın A bölü iki nokta yirmi dört çarpı burası da A bölü iki nokta yirmi dört bölü şurası da sıfır üç eksi iki A bölü iki nokta yirmi dördün bir de karesi vardı. Karesi dedik. Şimdi arkadaşlar bakın şurası iki nokta yirmi dördün karesi yapar. Şurası da yapar. iki nokta yirmi dörtler gitti. Hacme buradan sadeleştirdik. O zaman A ile A'yı çarptık. A kare yaptı. Yani şöyle oldu bizim işlemimiz. dört eşittir A kare bölü aşağısı da sıfır nokta üç eksi iki A'nın karesi oldu. Her iki tarafın kare kökünü alıp şu karelerden de kurtulursak. O zaman burası iki eşittir A bölü sıfır nokta üç eksi iki A oldu. İçler dışlar yaparsak ikiyi sıfır üç ile çarptık. sıfır altı eksi dört A eşittir A ise dört A'yı karşıya attım. beş A eşittir sıfır altı ise buradan A eşittir sıfır nokta on iki mol çıktı. O zaman yukarıya geri gidiyorum. A'yı sıfır nokta on iki olarak bulduk. Şurada yerine yazarsak. Yani şuraya sıfır nokta on iki yazarsam burası sıfır nokta yirmi dört yapar. sıfır üçten sıfır nokta yirmi dörde çıkarsam sıfır sıfır altı mol yaptım. Burası sıfır nokta on iki. Burası da sıfır nokta on iki. O zaman sıfır on iki, sıfır on iki daha, sıfır yirmi dört, sıfır sıfır altı daha. Son durumda yine molümüz sıfır nokta üç mol olacaktır arkadaşlar. Aslında bunu kısaca şöyle de görebilirdiniz. Bu birçok işlem yaptık ama şimdi sıfır nokta üç bakın şurayı toplarsak hiç K C'ye falan girmeseydik şu iki A'lar A'ları götürecektir. Yani son molüm sıfır üç olacak. Tabii biz e, hocam o zaman K C'yi niye vermiş de falan kullanmadığınız gibi sorular geleceği için önce hepsini bakın çözdük şurada. A'yı bulduk. İsterseniz A'yı bulup yerini de yazabilirsiniz. Ama iki A azalıyor, iki A da artıyor. O zaman mol sayısı değişmeyecektir diyebilirsiniz. Neyse. Peki bunu bulduk. Hocam bu kadar işlem yaptınız. Ondan sonra neyse diyorsunuz. Olur mu diye düşünebilirsiniz. Getirdik. P, V, N, R, T'de yerine yazdık. Basınç sorulmuşsa. Basıncı bilmiyorum. Zaten basıncı arıyorum. Basınç çarpı hacim iki nokta yirmi dört eşittir. Mol sayısı sıfır nokta üç çarpı R değerim. Keşke buraya sıkıştırmasaydım. Şuraya yazıyorum arkadaşlar. Kusura bakmayın. sıfır nokta üç çarpı yirmi iki virgül dört bölü iki yüz yetmiş üç çarpı sıcaklığında bakın iki yüz yetmiş üç e, santigrat derece demiş. Yani Kelvin'e çeviriyorsunuz. iki yüz yetmiş üç artı iki yüz yetmiş üçten beş yüz kırk altı dedik. O zaman buradan sadeleştirdik. Bura buranın iki katı. Burayı da sadeleştirdik. Burası da on oldu. Şuradan da sıfır attık. üç kere iki altı olarak çıkacaktır arkadaşlar bu işlemimizin sonucu.
Evet, bir sonraki sorumuza geçeceğiz ama şurayı bir temizleyelim. Çünkü uzun bir çözüm yaptık. Bir sonraki sorunun da. Evet, bir sonraki sorumuzda diyor ki oda koşullarında iki litrelik sabit hacimli bir kaba yüz yirmi iki gram potasyum klorat konularak verilen tepkime başlatıyor. Dengeye ulaşan sistemde yirmi dokuz nokta altı gram potasyum klorür katısı bulunduğuna göre aynı sırada K C değeri kaçtır diye sorulmuş arkadaşlar. Şimdi şöyle söyleyeyim. Tepkimemizi yazdık. Şimdi öncelikle şunu e, mole çevirebiliriz. Mole nasıl çevirirsiniz? N eşittir M bölü M A kullanabilirsiniz. Mol eşittir kütlemiz yüz yirmi iki. Peki potasyum kloratın mol kütlesi potasyum otuz dokuz, klor otuz beş artı oksijen on altı çarpı üçten kırk sekiz. Evet, otuz dokuz ile otuz beşi topladınız yetmiş dört, kırk sekiz eklediniz yüz yirmi iki, yüz yirmi iki bölü yüz yirmi ikiden başlangıçta bu maddemizden bir mol var. Başlangıç değişim denge diyebiliriz. Şuradan bir mol var. Bu maddelerimizden yok. Şimdi diyor ki dengeye geldiğinde bu maddemizden yirmi dokuz nokta altı gram var. Onu da mole çevirelim. yirmi dokuz nokta altı bölüm şurası otuz dokuz artı otuz beş. Topladınız yetmiş dört çıktı. O zaman ne yapar? Bakın dört kere dört on altı. dört kere yedi yirmi sekiz. bir de yirmi dokuz. Yani sıfır nokta dört katılır burası. sıfır nokta dört mol. O zaman şurasına geldik yazdık sıfır nokta dört mol. Şimdi bu maddemiz sıfır nokta dört arttıysa ikiye sıfır nokta dört ise burası sıfır nokta altıdır. Yani ikiye sıfır nokta dört ise burası da sıfır nokta dört moldür. O zaman birden sıfır nokta dördü çıkardık. sıfır nokta altı mol, sıfır nokta dört dedik, sıfır nokta altı mol dedik. Evet arkadaşlar, şimdi K C'yi sormuş. K C eşittir. Bakın bu maddem katı. Bu maddem katı. Bunları yazmıyorum. Sadece ne diyeceğim? Oksijenin ve başında üç olduğu için gaz, sadece oksijen gaz olduğu için üçüncü kuvveti şeklinde yazacağım. Tabi molariteye çevirmem lazım. Bakın burası sıfır nokta altı idi. Hacme bölersem, ikiye bölersem burası sıfır nokta üç yapar. sıfır nokta üçün üçüncü kuvveti olacak. Onu da şöyle yazabilirsiniz. üç çarpı on üzeri eksi birin üçüncü kuvveti. üçün üçüncü kuvveti yirmi yedi. on üzeri eksi birin üçüncü kuvvetini alırsak on üzeri eksi üç olarak çıkar. Bakın şıklara baktığımızda bu şekilde değil de şu şekilde yazmış. Bunu virgülden kurtarırsak burası da ne yapar? yirmi yedi çarpı on üzeri eksi üç şeklinde yapar. Yani burada cevap D seçeneği olacaktır arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, biraz soru miktarımız fazla olduğu için ve video uzun olmasın diye bu videomuzu burada tamamlayalım. Bir sonraki videomuzda ne yapalım? Buradaki örneğimizden devam edelim. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Arada ufak tefek işlem hatalarımız, dil sürçmelerimiz olduysa kusurumuza bakmayın. Kendinize iyi bakın. Hepinize iyi çalışmalar diliyoruz.